İki pedaldan herkese selamlar. Arkadaşlar bu videoda otuz bin T L versus üç bin T L'lik dağ bisikleti karşılaştırması yapacağız. Hepinize iyi seyirler. Burada Giant X T C Advanced bir M T B bisikletimiz var. otuz bin T L olan bisikletimiz çok premium bir bisiklet. Burada da uygun fiyatlı bisikletimiz var. Uygun fiyatlı bisikletimiz ise Peugeot M on altı M T B bisiklet. Burada gördüğünüz gibi Giant'ın X T C Advanced karbon bir kadrosu var. Karbon kadrolar bildiğiniz gibi hem hafif hem de oldukça dayanıklı kadrolar. Giant dört modelli kadrosu large beden. Gördüğünüz gibi kaynak noktalarında da aslında kaynak falan da yok karbon kadrolarda. Gördüğünüz gibi bütün bir kadro, yani bütün bir tek parça malzemeden üretilmiş gibi bir görüntü yaratıyor ve estetik olarak da çok şık duruyor bence. Peki bu tarafa geldiğimizde ise arkadaşlar bu tarafta bizlere alüminyum bir kadro karşılıyor. altı bin altmış bir serisi alüminyum. Gördüğünüz gibi şu alın borusunu da gösterebiliriz. Konik alın borusuna sahip Peugeot'un. Burada da kaynak yerleri maalesef ki görünüyor. E, kaynak yerlerinin görünmesi, e, kötü bir detay değil fakat, e, bazı kişileri rahatsız edebilir. Onlar için karbon kadrolarda veya alüminyum kaynak yerleri silinmiş kadrolarda kaynak yerleri görünmüyor. Ayrıyeten bu kadronun ali-, diğer alüminyumlara göre bir güzelliği var. Gördüğünüz gibi alt tarafta herhangi bir kablo yok. Kablolar kadromuzun içerisinden gidiyor. Bu da güzel bir sistem olmuş. Komponentlerimize geldiğimizde ise Giant Connect alüminyum M T B gidonumuz bulunuyor. Burada ise açı ayarlı bir gidon boğazımız mevcut. Bu açı ayarlı gidon boğazı sonradan takılma, bisikletin üzerinde stok olarak gelmiyor. Giant'ın furş kapağı mevcut. Gördüğünüz gibi alyan yeri de çok şık duruyor. Sele borumuza geldiğimizde Tekula markasının alüminyum sele borusu ve selemizde gördüğünüz gibi jelli, rahat ve ortada da havalandırması olan bir sele. Sele, sele borusu, şöyle kameraman şuraya alalım. Sele, sele borusu ve gidon boğazı bisiklette sonradan değiştirilmiş, kişiye göre özelleştirilmiş. Bu tarafa geldiğimizde ise Peugeot'un kendi üretimi olan, bu tarafa alalım kamerayı, Tek markasının alüminyum gidonunu görüyoruz. Yine aynı şekilde alüminyum gidon boğazı. E, furş kapağımızda herhangi bir marka yok. Alyan kısmı da şu şekilde bir kapakla kapatılmış. Sele borumuza baktığımızda ise yine alüminyum bir sele borusu ve Selle Royal Avio jelli birazcık sert bir M T B selesi bizleri karşılıyor. otuz bin T L'lik bisikletimizde maşa olarak RockShox Recon Havalı bir air maşamız var. Gördüğünüz gibi maşanın ayakları sürtünmeye karşı biraz daha e, performanslı bir malzemeyle kaplanmış vaziyette. Bunun sayesinde de maşanın geri tepmesi ve çökmesi çok daha yüksek performanslarda. Gidondan da şu şekilde bir kilitleme mekanizması var. Şöyle içe doğru ittirdiğinizde kilitleniyor. Tekrar bastığınızda dışarı doğru çıktığında ise maşamız geri açılıyor. Peki üç bin liralık bisikletimize geldiğimizde ne görüyoruz? Maalesef burada gidondan kilitlenemeyip de maşanın kendisinden kilitlenebilen, birazcık da kilitleme mekanizması sert olan Zoom'un yine yüz milimlik fakat yaylı ve çok iyi çökemeyen bir maşasını görüyoruz Peugeot bisikletimizde. otuz bin T L'lik bisikletimize geldiğimizde ise Schwalbe markasının Racing Ralph K-Guard modelli patlamaya karşı dirençli M T B lastiklerini görüyoruz. Gördüğünüz gibi dişleri sayesinde hem kuru arazilerde hem de asfaltta çok güzel bir performans verecektir. yirmi yedi buçuk bir lastik. İki bisikleti de özellikle yirmi yedi buçuk jant seçtik. üç bin liralık bisikletimize geldiğimizde ise G S T markasının gördüğünüz gibi üzerinde herhangi bir modeli bulunmayan, dişleri de daha çok böyle araziye değil de asfalta, şehir kullanımına uygun olan fakat kuru arazide de sizleri üzmeyecek bir lastik. Jantlarımız da gördüğünüz gibi karbon S X C markasının iki modelli yirmi yedi buçuk jant, Giant için üretmiş olduğu jantlar. Sanırsam jantlar, e, Giant'ın fabrikasından çıkma, yani kendi üretimi olan jantlarımız yine yirmi yedi buçuk. üç bin liralık bisikletimize geldiğimizde ise Tek D markasının böyle sarı etiketli alüminyum çift kat jantlarını görmekteyiz. otuz bin liralık bisikletimizde gördüğünüz gibi Giant'ın jant göbekleri bulunuyor. Bunları da sokma milli bir kilitleme mekanizması destekliyor. Arka tarafı da şöyle bir kısaca gösterelim dilerseniz. üç bin liralık bisikletimize dönecek olursak ise şöyle biraz zor şartlar <laughs> altında videoyu çekiyoruz ama ee, Shimano T X beş yüz beş modelli Center Lock kilitleme, e, diskimizi Center Lock kilitleme mekanizmasına sahip ve Q R'lı yani Quick Release'li bir jant göbeği görüyoruz. Evet. Giant bisikletimizde gördüğünüz gibi Shimano X T soğutmalı bir yüz seksen milimlik disk fren rotoru görüyoruz. üç bin liralık Peugeot'umuzda ise normal Altus serisi yüz altmış milimlik center lock kilitlemeli bir disk fren rotoru görüyoruz. Bu arada, e, Giant'ta altı vidalı bir sistem varken, e, Peugeot'da center lock'lu bir sistem olması da göze çarpıyor.
Fren olarak Giant bisikletimizde bizleri Shimano Deore X T soğutmalı M yedi yüz seksen beş frenlerimiz karşılıyor. Gördüğünüz gibi tek parmakla frenleme yapılabilir. E, şu an arka fren uzun bir süredir bisiklet ters durduğu için hava yapmış. Şu an arka fren çalışmıyor ama şuradaki basit bir ayarlama sayesinde arka freni de aktif hale getirebiliriz. Gördüğünüz gibi ufacık bir parmak hamlesiyle bisikleti yavaşlatmak veya durdurmak mümkün oluyor. Aşağıya kaliperlerimize inecek olursak yine Shimano Deore X T kaliperlerimiz ve ayrıyeten soğutması için alüminyum plakalı fren balatalarımızı görebiliyoruz. Diğer bisikletimize gelirsek gidon kısmında bizleri Shimano M T iki yüz başlangıç seviyesi Shimano'nun hidrolik disk frenleri karşılıyor. Aşağı indiğimizde ise yine M T iki yüzün kaliperlerini görebiliyoruz. Fakat burada herhangi bir soğutma sistemi bulunmamakta. Burada bizleri Shimano Deore X T M yedi yüz seksen vites kollarımız karşılıyor. Bisikletimiz üç çarpı sanırsam on veya on bir vites. Şu an saymadım ama kusura bakmayın yanlış bilgi vermiş olmayayım. on ola-, on olacak büyük ihtimal. on vitesli bir bisiklet. Yani totalde otuz vites. Vites kollarımız da üç çarpı on. otuz vitesli vites kolları. Peki diğer bisikletimize gelecek olursak, diğer bisikletimizde bizleri üç çarpı, şöyle kamerayı şuraya alalım. üç çarpı sekiz yirmi dört vitesli Shimano Altus fi-, e, vites kolları bizleri karşılıyor. Vites sistemlerimize birazdan geleceğiz. E, şu taraftan sizlere bahsetmek istediğim bir şey var. Şöyle üstten alalım mikrofonu. E, şurada D T Swiss'in sokma miliyle değiştirilmiş Giant'inki. Sanırsam önceki sokma miline bir zarar geldi. Daha sonradan D T Swiss'le değiştirilmiş. otuz bin liralık bisikletimizin arka vitesinden başlayacak olursak Shimano Deore X T Shadow, gördüğünüz gibi şurada on falan da yazıyor. Yani bunu, e, kilitleyip veya açabiliyorsunuz. E, bir arka aktarıcımız var. Uzun bacaklı. Arkada onlu on bir otuz altı rublemiz. Birazcık bisikletin rublesi falan kirli şu anda. Ön tarafa geldiğimizde ise bu arada zincirimiz de Deore X T ama zincir de ömrünü yitirmiş yavaş yavaş. E, ön ayna kolumuza geldiğimizde ise kırk iki, otuz iki, yirmi dört bir ayna kol görmekteyiz. E, ayna kolumuzun oranlarının düşük olması bisikletin daha çok arazi kabiliyetinin olduğunu göstermekte. Shimano Deore X T üçlü bir de ön aktarıcımız var. E, ayna kolumuzdan zaten bahsettim. Deore X T'nin crank ta-, crank takımı da yine aynı şekilde Deore X T. Diğer bisikletimize gelecek olursak bu sefer kameramanımızı o tarafa alalım.
<laughs> üç bin liralık bisikletimize geldiğimizde de bizleri arka aktarıcı olarak Tourney T X sekizli bir arka aktarıcı karşılamakta. Rublemize geldiğimizde gördüğünüz gibi bisikletimiz sıfır olduğu için bisiklet oldukça temiz. sekizli otuz iki dişli bir ruble var. Gökay'ın bisikletinde de aynı rubleden var. Zincirimiz yine Shimano'nun giriş seviyesi zincirleri. Ön aktarıcımız Shimano Tourney üçlü ön aktarıcı ve Shimano'nun Altus serisi üçlü de bir ayna kolumuz var. Giant'ımızda F S A'in, e, spacer'ı ve furş kapağı mevcut. Uygun fiyatlı bisikletimize geldiğimizde ise markasız, yani büyük ihtimal yine Peugeot'un kendi üretimi spacer'larımız ve furş yatağımız mevcut. Evet, bisikletler hakkında anlatacağımız şeyler genel olarak bu şekilde arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi burada otuz bin T L'lik bir bisikletle üç bin T L'lik bir bisikleti karşılaştırdık. Şu an burada gördüğünüz Giant satışta değil, eski bir bisiklet. E, şu an Aydın Bisiklet'teyiz. Aydın Bisiklet'in sahibinin, e, bisikleti. Bu arada pedalları unuttuk Gökay, gel. Bak hep pedalları unutuyorum. Her videonun sonunda garanti pedalları unuturum. E, burada Shimano'nun, e, normal S P D ayakkabı olmadan kullanabileceğiniz yüzeyine sahip. Burada da, e, Wellgo'nun S P D ayakkabıyla kullanabileceğiniz yüzeye sahip pedalları mevcut. Şu sanırsam plastik kısım Shimano'nun, e, bu tarafta Wellgo'nun plastik sonradan değiştirildi sanırsam. E, Peugeot'un üzerinde şu an pedallar yok fakat şurada normalde alüminyum S P D olmayan pedallar takılıydı. E, bisikletlerimiz tamamıyla bu şekilde arkadaşlar. Bütçeniz üç bin liralık bir bisiklete el veriyorsa bu şekilde bir bisiklet satın alabilirsiniz. Çünkü piyasadaki üç bin lira emsalleri bisikletlerde de aşağı yukarı aynı özellikler var. Çünkü şu anda iki bin yirmi yılının son ayındayız. iki bin yirmi birde bunlar daha da zamlanacak. Eğer alacaksanız bence acele edin derim. otuz bin T L bir bisiklet alacaksanız da bu özelliklerde bisiklet sizleri karşılayacaktır. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hatta şuradaki İkipedal logosundan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.